Farming Simulator yirmi beşten herkese selamlar, sevgiler arkadaşlar. Ne haber, nasılsınız? Ispanak hasatına başladık arkadaşlar. Ispanak hasatını da ilk defa gördüm böyle Farming Simulator e, ailesi olarak. Lan ne oldu? Dur arkadaşlar, bir şey oldu, bir saniye. Benim ekipmanda sıkıntı çıktı. Farming Simulator hasadını ilk defa gördüm arkadaşlar. Farming Simulator değildi ya, neydi ya? Ha, ıspanak hasatı. Ispanak hasatı diye bir şey ilk defa duydum arkadaşlar. Farming Simulator doğdu doğalı böyle bir şey görmemiştim ben. Yani değişime gitti. Ben de dedim ki niye yapmayayım? Farming Simulator yirmi beş gelmişken, daha hiç kimse bu hasada başlamamışken, bunu ekime başlamamışken ben başlayayım dedim. Bir değişiklik olsun dedik. Başladık bakalım. Hadi bakalım, hayırlı işler diliyorlar arkadaşlar. Hayırlı izlemeler. Arkadaşlar bu hasadımızdan sonra da hemen şöyle bir döndüreyim. Şöyle usulca soldan, usulca sağdan tablamızı kaldıralım. Arkadaşlar bu hasadımızdan sonra da şu ufak tefek parçaları da alak. Bu hasattan sonra arkadaşlar bu tarlamızı arsaya çeviriyoruz. Tabii ki böyle tamamen arsa değil. Yani bir ev sığacak kadar, evin yanında e, koyun merası, inek merası, işte arıdır, tavuktur olayı. Zaten şu karşı tarafa yapacağım tarlanın bitimine. Oradan bitiminden başlayıp bu tarafa doğru ne kadar tutarsa hemen çitimizi çekeceğiz oradan. Geri kalanı da tekrardan e, tarla yapmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Bakalım önümüzdeki yıllar neler ekeceğiz, sezonlarda neler yapacağız bilmiyorum pek. Aklıma o gün ne eserse onu yapacağım. Hatta ben e, şöyle yapayım. Şu aradan bir gireyim arkadaşlar. Şu adamın şeyini de ezeceğiz mi ya? Ezdik. Arkadaşlar buradan bir dalalım. Önümü iyi göreyim. Hazır buradan kesilmişken. B ne işe yarıyordu? Yanlış bir yere bastım. Aman diyeyim, yanlış bir şey yapmayalım. Ya ben olmaz ki böyle, dur. Tamam, aldık bunu da aldık da. Ha, iyi, güzel. Tam ortadan kırmalı olduğu için güzel manevra yapabiliyorum olduğum yerde. Arkadaşlar diyorum ki şöyle Farming Simulator yirmi ikide fazla bir şey yapamadık. Yeni yeni başlamıştım da. yirmi beşte bayağı bir aktif olacağız. Her gün e, böyle videolarımız düşecek. Ve ben hala e, Farming Simulator yirmi iki ve Farming Simulator yirmi beşi günde ikisinden de birer tane video atıyorum arkadaşlar. Hep böyle devam edeceğim. Farming Simulator yirmi iki ayrı, yirmi beş ayrı bir şekilde aralarında ikişer saat arayla Video atmayı düşünüyorum arkadaşlar. Güzel olur. Diğer arkadaşlarımız da hani Farming Simulator yirmi iki hastası arkadaşlarımız da hem ee, yani özlememiş olur. Güzel olur yani. Şöyle devam edelim. Ee, ben bunu bitirdikten sonra bu sırayı karşıya geçince otomatiğe bağlayacağım. Traktörümü alıp geleceğim arkadaşlar. Bir depo zaten yüklemiştik. Bir depo değil de yarım depo tarzında yükleme yapmıştık. Bu ben gelene kadar bitsin işte. Paletler tarlaya iz çıkarmıyor. Niye acaba? Tarlayı başa vuralım. Paletler tarlaya niye iz çıkarmaz arkadaşlar? Ha, biraz çıkarıyor da. Yani biraz geniş olduğu için bence çıkarmıyordur. Hah, tamam. Şöyle görüntü kalitesine bakıyorum. Güzel ya, kalite güzel. Arkadaşlar benim e, yeni traktör Kuvato. Kuvato e, M sekiz yüz doksan kaç yazıyor lan, ne yazıyor? yüz seksen birlikmiş arkadaşlar. Bunu alırken bakmadım da. Neredeydi bizim habiçer gözüküyor oradan. Şöyle içeriden bir bakayım. İleriden giriş var mıydı bilmiyorum ki. Acaba var mıydı arkadaşlar, bir bakalım şöyle. Şöyle ilerideki girişimize bakalım, varmış. Hatta buralarda çamur olmuş. Büyük ihtimal biri girmiş çıkmış buradan tarlaya. Evet. Ne yapmış? Oo, helal olsun, bitirmiş ha. Helal olsun sana lan dayı. İstop edeyim, mazotum yetmiyor arkadaşlar. Paramız da kısıtlı. Burada para yapmak öyle kolay değil. Farming Simulator yirmi ikide yapıyorduk ama burasını pek daha anlamıyoruz. Modlar yükleyemediğimiz için. Ben şöyle yapayım. Kendim halledeyim. Otomatik biraz fazla uğraşıyor. Benden fazla para alıyor. Evet. Bu soldan döküyordu. Evet, soldan döküyor. Şey mi ya? Şöyle yapalım, en iyisi o olur bizim için. Oraya sığmayız ki biz.
Aynen böyle daha mantıklı arkadaşlar. Makineler acayip büyük. Daha e, modlar çıkmadığı için arkadaşlar öyle traktörle biçim olayı olmuyor. Lan ne oluyor, nereye döküyorsun? Oo. Sorunumuz var. Ispanak bekletilmiyor kesinlikle. Kesinlikle şu an direkt ben fabrikaya vermem gerekiyor. Bu bilgilerinde öyle diyor. Hatta şu komşularla da konuştuk. O komşulara soru sorabiliyoruz ya. Orada özellikle üzerine basa basa söylüyor arkadaşımız. Ispanak böyleymiş. Ispanakta öyle şey yok. Bekletme olayı yok, hemen çürüyormuş. Şöyle bir kapak fotoğrafı alacağım ya. Hemen biz hemen hep birlikte bir geçelim fabrikamıza. Ama öncelikle şöyle bir konuma bakacağım. yüzde yüz diyor. Ee, bin on dokuz bin altı yüz. on dokuz ton altı yüz kilo gelmiş. Zaten e, şeyin alırı da oymuş. Remorkun alımı da oymuş arkadaşlar. Şu yola çıkmadan önce bir haritamıza bir bakalım. Ispanak diyeceğiz. Ispanak, ıspanak, ıspanak, ıspanak. Ee, bu tarlalarını gösteriyor ıspanağın. Büyüme, toprak birleşimi, aletler, yükleme, dökme istasyonları. Evet. Bura ne ki? Ha yok canım, onu demiyoruz. Sıvı gübre, doğal gübre, fırın, market. Markete satılıyor mu acaba ya? Markete satma şansımız var mı bunu? Bura ne? Çimento fabrikası, kireç istasyonu, konserve yiyecek fabrikası, marangoz, biyogaz. Biyogaza mı satılıyor? Yok. Orasına çim satılıyor. Yonca satılıyor. Tahıl değirmeni. Mandıra. Yok ya, biz bunu markete satıyoruz demek ki. Arkadaşlar markete bir deneyelim. Ona göre bakacağız. Evet. La market nerede? Burada market vardı. Market bura olamaz. Döküm yeri yok. Arkadaşlar market nerede ya? Bir bilen var mı yazsın ya. Zaten siz yazana kadar ben markete dökmüş olurum çoktan bunu da. Lan şehrin içine soktu ya la beni remorkla neyle. Market tokilerim burada mıydı acaba?
Sağım yalan, solum yalan. Sağımdaki neydi? Market değildi. Aha burası market. Bence burası market. Aha döküm yerine bak. Market yazıyor mu la burada? Şuraya bir ben mi gireyim? Şuraya bir girdim. Girdim bakayım. Bu, bura neymiş ya? Jetrik. Ne diyor la burada? Maran oğlum bura marangozmuş ya la. La market, market nerede?
Ya onu yesenize daha sonra yapın.
Ha marangozmuş bura, ben market olarak mı gördüm orayı?
Ama ye- siz yemediniz mi?
Kireç, çimento. Aa, süpermarket burada.
He. Değil mi? Ama şimdi
Ha, anladım.
beraber ne zaman yiyeceğiz?
Aha. La buradaymış, benim tarlanın yanındaymış. Allah belanı vermeye var ya. Çıkabilir miyiz? Çıkarız, çıkarız, çıkarız. Gel, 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 gel. Gel emmoğlu gel, gel la, gel la. Aha araba geliyor la. Gel la emmoğlu, çıktık la, çıktık la. Hoppa, hadi bakalım devam ediyoruz. Marketi geçmişiz arkadaşlar, kusura bakmayın. Özür dilerim çok çülügün. Arkadaşlar market benim ee, tarlanın hemen dibinde olduğu için oraya hiç bakmadım ben. O kadar yakın olacağını hiç şey yapmadım çünkü görmedim ki.
Beraber
O kadar tarlayı aldık, biçtik, ektik, bilmem ne yaptık. Market ben görmedim orada. Gel la gel la la markete gel la. Nerede la market? Ya benim tarla geçmedik değil mi? Aman diyeyim aman. Bu yanlışa da artık bizim ee, seyircilerimiz katlanamaz yani. Bu yanlışa da artık kalpleri dayanmaz. Ahan da burası kardeş market lan. Of of yavaş yavaş yavaş, hızımı anlayamadım biraz. E tamam geldik markete. Geri gelelim. Ne diyor? Ispanak nerede kabul edilir oğlum? Nasıl oldu bu iş? Ben çözemedim ya. Market neredeymiş? Şey pardon, market nerede diyorum. Ispanağı nereye satacağız arkadaşlar? Nasıl biliyoruz ya?
İyi bak.
Ispanak, ıspanak, ıspanak, ıspanak. Şu ben kimi bulmam lazım? Aletler böyle. Hı hı hı.
Ne yaptın bugün?
Aha. Burada bir şeyler yazıyor. Aha.
Ne annem diyordu.
Konserve. Aha. Buldum, buldum, buldum. Evet buldum arkadaşlar, konserve. Konserve yiyecek diyor. Ee, yeri işaretleyelim aynen. Heh, yer neredeymiş şimdi? Hemen bakalım. Aa, lan araba araba çarp. Arkamızda dört yüz sekiz metre diyor arkadaşlar. Evet tamamdır şimdi. Tamam o iş. Harbiden tamam usta. Ne oldu la? Takıldı bir yere de. Aralardan mı gitsem? Neyse gideyim. Evet değerli dostlarım, kardeşlerim. Şuradan gitsek ne olur ki ya? Fazla caddede bulunmak istemiyorum arkadaşlar, o yüzden. Ha, arabalar gelip gidiyor, biraz problem oluyor remorkla. Bakın şimdi buradan da gidilebiliyormuş. Burası neymiş? Bakalım burası neymiş? Bu ne lan? Oğlum. Ne yapıyorsunuz lan? Domuzlar lan. Domuzlar la burada. Benden uzak gitsin aman. Aman benden uzak. Ha, bu inekler güzel hayvanlar. Aman domuzlar benden uzak gitsin. Şöyle arkadan ee, arazi yoluna doğru çıktık. Zaten sağdan gelen yok. Basayım gideyim. Buraları yavaş yavaş arkadaşlar, daha bilmiyoruz ki, daha yeniyiz buralarda biliyorsunuz. Herkes yeni. Yani herkes yeni olduğu için şu anda bir şeylik çekmiyorum yani. Pek bir problem yaşamıyorum, sıkıntı çekmiyorum. Çünkü hepimiz aynıyız, bilmiyoruz. Bu oyun çıkalı bir hafta ya oldu ya olmadı yani. Daha biz de yeni yeni başladık. Evet, burasıymış konserve fabrikası. Demek ki bunları konserve yapıyorlarmış. Nasıl yapıyorlar ya? Bunlar normalde pazarda satılmaz mı arkadaşlar? Bilmiyorum vallahi. Hadi bakalım şimdi döküyorum arkadaşlar. Bakalım kaç lira kazanacağız. Evet. Bakalım kaç lira kazandıracak bize ıspanak.
yedi bin yedi yüz doksan euro diyor arkadaşlar. Türk parasıyla güzel para. Aynen öyle, Türk parasıyla güzel para bence. yedi bin yedi yüz. Aha, biz buradan geçmiştik. Market nerede? Biz var ya o kadar mazot yaktık ki arkadaşlar. Öyle böyle değil ha. Bak şu sağ tarafa gitmiştik biz biraz önce, orada baktık. Market arıyorduk. Ulan boşu boşuna git gel yaptık ya, aynı yoldan otuz defa gidiyoruz. Bak izlerim bile duruyor. İzlerim bile duruyor arkadaşlar burada ya. Şu Tokilere mi taşınsam, ne yapsam ben de? Tokiler güzel olur, sıcak olur. Ama şimdi de bana araba lazım Toki'ye taşınınca, değil mi? Benim çiftliğe git gel. Devamlı her gün sabah akşam git gel. Evet. Tarlamıza geçelim arkadaşlar. Kiraladığımız makinemizi gönderelim. Şu anda ıspanak işimiz bitmiş bulunuyor. Seneye kadar, artık seneye de pancar mı ekerim, başka bir şey mi ekerim bilmiyorum. Buradan girseydik, ileriden gireyim neyse. Neyse ileriden girelim bakalım. Şu arazimizi bir ayar çekelim arkadaşlar. Şuradan gireceğim ben. Makinayı göndereyim arkadaşlar. Ee, makinayı göndermem gerekiyor acilen çünkü para yazıyor devamlı. Şöyle yapalım. Ya buralar hep rampa. Şimdi buraya ev konduracağız. Bir de onun derdi var. Buraya ev konduracağız. Çukurda olacak veya yukarıda olacak. Ta-, arsada bir çukur oluşacak. O çukuru da düzeltme şansımız yok. Biraz sıkıntıya düşeceğiz. Neyse yapacak bir şey yok. Bir ayar çekelim. Arkadaşlar ıspanak işimiz bitti. Ispanağımızı falan sattık tamamen. Ve arsamı değiştirdim. Ispanak tarlasındaki yapacak olacağım evi buraya yapacağım. Vazgeçtim, karar değiştirdim. Çünkü orası çok eğimliydi. Eğimli arazi sıkıntı oluyor. Böyle yaşam alanı için. Ben de bu düzgün bir yer buldum, güzel bir yer. Buraya evimi inşa ediyorum bakalım. Yarınki videomda inşa işlemi için malzemeler taşıyacağız. Ee, bir tarlamız var. Yeni aldığımız yan tarafta. Oranın durumuna bakacağız artık. Ya süreceğiz ya da orayı e, hasat edeceğiz. Bakalım. Hadi bakalım, şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, dostça kalın. Kanalıma abone olup videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Hele yar yar gülen de, gülen de yar gülen de, aklımı baştan aldı yar yüzüme gülen de. Hele hele yar yar gülen de, gülen de yar gülen de, aklımı baştan aldı yar yüzüme gülen de.